Bu işte bir gariplik vardı. Pembe oyuncak ve boks mu? Tamam, onu anladım. E bu pembe oyuncak süpürge yapıyor. Burada da tuhaf tuhaf hareketli bir yoga yapıyor. Aa, burada da tuvalette oturuyor. Hmm, siz bakmayın. Şimdi de beni kovalıyordu. Tam yakalayacaktı ki. Durun durun, bu pembe oyuncak değildi.
Dış ses benim Dila.
Nasıl Dila sensin?
Ben pembe oyuncağa dönüştüm Dila'yım yani.
Ah, pembe oyuncağa mı dönüştün?
Dış ses sen de mavi oyuncağa dönüştün baksana.
Nasıl mavi oyuncağa dönüştüm?
Evet bak ellerine.
Aa, nasıl mavi oyuncak?
Oh, sadece ellerin değil aynaya dön bak.
Aa, nasıl yani? Aa, şu halimize bak, ben mavi oyuncak, sen de pembe oyuncağa dönüşmüşsün.
Halimize bak.
Aa!
Dış ses şuramda bir şey var sanki.
Ne oldu Dila? Ah, ne oluyor?
Şiş. Ah, burada bir şey var sanki.
Nasıl ne var Dila?
Dış ses bu iksir gibi bir şey.
Ah, aa, cebinden bir şey çıktı.
Hem de pembe.
Üstünde bir şey yazıyor mu peki?
Dur bakayım. Dönüşüm iksiri yazıyor dış ses.
Ah, bak. Dönüşüm iksiri mi? Ah, bu, bu kıllardan kurtulabilirim.
Aynen öyle. Dış ses ne yapıyorsun?
Ver, içeceğim bunu.
Hayır olmaz. Dış ses bilmiyorum ne olduğunu.
Dila, içiyorum.
İçme diyorum sana, içme.
Aa, Dila, ah, ben içtim.
Hayır ya sen içtiysen ben de içerim.
Sen de iç Dila.
Hadi.
Hadi. Ah Dila, bana bir şey oluyor galiba.
Of ya. Bana da bir şey oluyor.
Ah, ah.
Ay, ay dönüştüm. Dış ses sana ne oldu böyle? Mavi oyuncağa dönüşmüşsün, şu haline bak. Dış ses ben normale döndüm, sense mavi oyuncak oldun. Ne yapıyorsun?
Dila, ne mavi oyuncağı ya?
Dış ses sen misin?
Zaten mavi oyuncaktım.
Ay konuşabiliyor musun?
Evet, neden konuşamayayım? Ah, ne yapıyor Dila, niye ters çevirdin beni?
Ay dış ses çok garip olmuşsun. Ay, ay pardon özür dilerim pardon tamam.
Ah, ah!
Şey ne, ne yapayım?
Dila, Dila sallayıp durma ya. Aşağı bırak beni.
Tamam ne yapayım? Aşağı bırakayım tamam.
Yere bırak. Hadi hadi bırak beni. Heh, tamam.
Tamam bıraktım bıraktım hadi hoppala.
Aa, ah, Dila, ben neden bu kadar yerdeyim?
Çok tatlısın. Dış ses sen yerde değilsin, ben çok yukarıdayım çünkü sen çok küçüksün.
Ah, nasıl?
Baksana şu haline.
Aa, ben ben nasıl küçüğüm? Aa, aa!
Baksana ayakta. Şu ellere bak, şu ellere, şu ellere.
Dila, çok küçülmüşüm ben. Ne yapacağım peki?
Evet çok küçüldü. Dış ses ben niye normale döndüm sen bir oyuncak oldun ya, ben anlamadım.
Bilmiyorum Dila. Şişeye bakmak lazım.
Dur bekle bakacağım iksire bakayım.
Aa, aa, ben bu boydayım.
Aa.
Baksana, şuraya bile girebilirim Dila.
Dış ses sana çok kötü bir haberim var. Bu pembe oyuncak iksiriymiş.
Söyle.
Büyük ihtimalle sen içtiğin için oyuncağa dönüştün.
Nasıl yani? Pembe oyuncak iksiri mi?
Bilmiyorum, senin cebinde de olması lazım. Belki de mavi oyuncak iksiri vardır.
Nasıl? Ah, dur bir dakika bakayım o zaman.
Bak bakayım bak bak.
Bekle.
Heh, bak bakayım bak.
Hemen bakıyorum cebimden. Hadi. Ee, ah Dila.
Dış ses şey, boşuna aramasam mı? Şey, küçüldün ya.
Kırılmış.
Evet kırılmıştı, nasıl olacak?
Ne yapacağız peki şimdi?
Ne yapacağız biliyor musun?
Heh.
Kesin Doktor Weissman'de bu iksirden vardır. Onu bulmamız lazım.
Aa, doğru söylüyorsun Dila.
Evet dış ses şey, yürüyebilecek misin?
E, tamam. E, yürürüm ama ben biraz yavaş yürürüm.
E, tamam. Tamam ben seni beklerim. Hadi gel hadi gel.
E, tamam hadi gidelim o zaman. Hadi.
Hadi tutayım mı elinden? Yok tutmayayım.
Tamam.
Hadi gel gel tamam gel tamam gel.
Ya tutma. Git, git şuna. Hadi.
Gel gel hadi gel bir tane atla, bir tane daha atla.
Heh, tamam. Hop. Oh, heh, bir tane daha atladım.
Tamam bekle dur bakacağım şimdi.
Tamam hadi bak.
Doktor Weissman içeride diye bakmam lazım.
Bak bak tamam. Bakayım şuraya. Nerede? Orada mı Dila?
Oo, sessiz ol biraz, Doktor Weissman içeride.
Orada mı? Aa, e, Dila ne yapacağız?
Aynen öyle. Ne yapacağız şimdi? Ha.
Aa, Dila boylarımız eşitlenmiş.
Dış ses saçmalama ya, ben böyleyim ayrıca sen de üçüncü merdivendesin ya.
<laughs> Bak. Aa, aa doğru Dila.
Dış ses şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Saldıralım mı ona?
He saldıralım, şu kadarcık boyun var, nasıl saldıracaksın?
E, ne yapacağız peki?
Ben de gidemem. Ne yapacağız biliyor musun? Sen altımdan geçeceksin, içeri gireceksin.
Ne yapacağız?
Çünkü sen kısa olduğun için göremezsin.
Aa, nasıl? Ben mi gideceğim?
E, gel evet biraz eğil hadi gel, yardım edeceğim olayım.
E, tamam o zaman atla, tuttur bana.
Gel hoppala.
Heh, hop hoppa.
Hadi bir tane daha yavrum. Hadi bakayım.
Hoppa. Heh, tamam hop.
Hadi şuradan devam et.
Ha, kaldır şu ayağını ya, kaldır.
Hoppala. Hadi geç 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 tamam.
Heh, ha, tamam, aa, neredeymiş bu doktor ya? Aa, orada işte. Geliyorum doktor Arslan, göstereceğim sana gününü. Hem de çok küçüğüm, göremiyorsun beni. <laughs> Şuradan atlayalım. Hoppa.
Ay küçücük mavi oyuncağı niye gönderdim ki içeri? Dış ses ne yaptın acaba bir bakayım.
Gel gel buraya gel.
Ne diyor
Gel gel buraya gel. Gel gel bak buraya sığarsın sen. Çok fena, çok güzel bir yer.
Dış ses sen yapacaktın, niye beni çağırdın?
Dila ama sen de buraya sığabilirsin. Bak çok güzel bir saklanma yeri buldum.
Mükemmel bulmuşsun gerçekten. Bu yüzden mi beni çağırdın?
Do- Doktor Besmen ne yapıyor orada görüyor musun?
Dış ses bilmiyorum, göremiyorum ki.
Bak şurada bak.
Dış ses ben göremiyorum.
Arkası dönük bir şeyler yapıyor.
Dış ses git bir baksana, bilmiyorum ne yaptığını.
Ben bakayım mı? Tamam bekle beni o zaman.
Bak bak git hadi. Hadi.
Hadi gidiyorum. Çak bana.
Çak, hadi git popona vuracağım şimdi, yürü.
Aa, hadi, hadi görüşürüz. Hadi gidiyorum ben. Ne yapıyormuşsun bir görelim seni şimdi. Ah şuradan görebiliyor muyum? Aa bir bakayım. Aa oradasın işte. Ne yapıyor doktor göremiyorum ki. E, dönsene şöyle bir. Aa, aa elinde iksir var. Dila'ya söylemem lazım bunu.
Ne yaptın dış ses acaba ya? Küçücük boyunda da hiçbir şey görünmüyor ki. Neyse ben bir bakayım.
Geliyorum Dila. Aa bu ne? Kedi çık git buradan. Git lan buradan. Git buradan.
Poppy gel gel gel.
Aa, aa, Dila kedi bana saldırıyordu var ya.
Dış ses saçmalama, saldırmaz o sana.
Devasa bir kedi. Ben bu kadar büyük kedi görmemiştim.
D devasa değil, sen çok küçüksün ya. Dış ses ne yaptın onu söyle bana ya.
Ha, aa, Dila iksir burada.
Nerede? Dur bekle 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 bekle.
İçersen kurtulurum. Ha, bir bak.
bekle.
Ha, gördün mü?
Aa, dış ses iksiri bırakmış, sehpanın üstüne koymuş.
Evet, evet, evet. Gördün mü Dila?
Hemen gidip alman gerekiyor.
Nasıl? Sehpanın üstüne mi koymuş?
Dış ses evet sehpanın üstüne koymuş, alma.
Dila ben nasıl tırmanayım o sehpanın üstüne?
Sen tırmanmayacaksın küçük oyuncağım, ben ben alacağım seni.
Ah ne yapıyorsun? Aa, aa, Dila beni yukarı çıkarttı.
İşte böyle. Aynen öyle.
E, çok iyi böyle alabilirim.
Aynen öyle dış ses.
E, tamam hadi gidiyorum ben, tamam hadi görüşürüz, bay bay.
Süper süper, hadi git al. Hadi git hadi git hadi. Görüşürüz.
Tamam merak etme Dila, alacağım o iksiri ve geleceğim senin yanına, kurtulacağım. Hoppa.
Kedicik ses çıkartacaksın, git buradan git.
Ulaştım iksire. Dila var ya benimle arkadaş olduğu için çok ben... Allah ne yapıyorsun Doktor Besmen ya? Aa beni görmüş müdür? Aa görmemiş. Aa nereye gidiyor? Yılanı da aldı gitti valla. <laughs> İksir bana kaldı. Aa, ne yapıyorsun Dila ya?
Dış ses hadi hadi ulaşmışsın iksiri, niye içmiyorsun ya?
Korktum. Aa, tamam iksiri ver. İçeyim. Dur mavi mavi oyuncak iksiri mi?
Hadi al tut, ben içireyim ben içireyim. Aynen öyle, mavi baksana, görmedin mi?
Bir bak. Bakayım. Ah mavi. Tamam ver.
Hadi hadi gel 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 iç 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 iç.
Oh, oh, bir şey oluyor bana.
Dış ses işte bu.
Aa, ne oldu bana? Ah, düzeldim.
Kendine geldin baksana.
Çok iyiyim Dila.
Dış ses doktor şakta Doktor Weissman gelmeden buradan kaçmamız lazım oğlum, hadi gel.
Çak. Heh. Hemen çıkalım. Hadi koş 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 koş.
Dur dış ses dur, sana bir şey göstereceğim.
Ne oldu Dila?
İşte benim sürprizim.
Aa!
Lego köşesi.
Bu ne böyle?
Çok güzel değil mi? Bütün Legolarım var ve neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü Lego doksanıncı yılını kutluyor.
Aa!
Harika bir haber. Bunun için bir sürprizim daha var.
Söyle Dila.
Nerede biliyor musun? İşte burada.
O ne?
doksanıncı yıl pastası, şuna bak.
Aa!
doksanıncı yıl özel tam doksan Lego parçasından yaptım. Mumları bile var baksana dış ses.
Üflesene Dila.
O zaman üflüyorum. Kutlu olsun Lego.
Hadi. Oh, Dila bu itfaiye sesi.
Dış ses benim bu. Hemen yetişmemiz lazım.
Tamam.
Koş dış ses. Yetiştim. Hadi hazırlıklara başlayalım. Lego İtfaiye Merkezi bize gerçek hayatta var olan itfaiyecilik mesleğini hem de araçları tanıtıyor. Mesela itfaiye helikopteri ya da itfaiye aracı yangına direkt müdahale edebiliyor. Hayatın bir parçası olan her şey Lego sayesinde hep bizimle. Bu serüven nasıl başladı? Gelin anlatayım. Lego'nun bin dokuz yüz otuz iki yılındaki ördekten başlayarak iki bin yirmideki ananas kalemliğe uzanan uzun bir hikayesi var. Bu hikayenin bir parçası da biziz. Yani Lego severler. Lego doksanıncı yıl özel ürünü olan Lego Klasik sayesinde doksan yıllık deneyimi biz de yaşayabiliyoruz. Oh, oradan bir şey mi geçti? Bazen gerçekçiliğin yanında hayal gücümüzü de kullanabiliyoruz. Şu efsanevi ejderhaya bakın, kanatları nasıl hareket ettiriyor. Bu arada tekerlekli sandalyemi ağaç eve sokamıyorum. Yardımcı olur musun?
Tabii ki.
Bazen arkadaşlarımızla birlikte çalışarak ve paylaşarak daha güçlü olabiliriz. Aynı arkadaşlık ağaç evinde olduğu gibi. Peki sen Lego Creator setini kurdun mu?
Kurdum.
Hadi o zaman. üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Ben kaplan yaptım.
Benimki balık.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Lego Creator bize sınırsız oyun deneyimi Sunuyor. İster balık yap ister kaplan, bu muhteşem. Ve Lego ile dünyamızı oyun alanına çevirebiliriz.
Çok gerçekçi. Aa!
Dış ses, hadi gitmemiz gerekiyor.
Ne oldu Dila? Aa, tamam.
Yürü yürü hadi.
Hadi gidelim.
Biz kurtulduk da pembe oyuncaklı mavi oyuncak nerede bilemiyoruz ki dış ses ya.
Nasıl bulacağız peki onları? Ah Dila.
Bilmiyorum, evde çok kocaman. Ne?
Ev kocaman.
Evet.
Evde bulamayız. Ama kameralardan bakabiliriz.
Nasıl bulacağız? Evin kameralarından.
Evet. Aç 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 bakalım.
Çok iyi fikir dış ses, bakıyorum. Dış ses şuna bakar mısın?
Aa!
Mavi oyuncak işte burada.
Nasıl? Neden orada oturuyor?
Bilmiyorum, Melo'nun odasında. Bir de çok üzülüyor.
Ne alaka Dila?
Bilmiyorum dış ses ama gidip ona bakmamız lazım.
Ah!
Hemen gel benimle.
Tamam gidelim o zaman.
Hadi gel, koş koş.
Hadi hadi gidelim.
Gel.
Geldim geldim geldim. Ah ah ah!
Ah, kapı kilitlenmiş.
Mavi oyuncak içeride misin?
Dış ses mavi oyuncak. Dış ses bakar mısın, anahtar üstünde.
Aa, Dila kilitli olduğu için çıkamıyor demek ki. Ee?
Doktor resmen kilitledi kesin. Dur bekle.
Aa, anahtarı almayı unutmuş Doktor Welsman.
Heh, açtım tamam.
Aç aç. Heh, tamam aç.
Hah, maviş maviş maviş.
Ah. Mavi oyuncak. Aa, mavi oyuncak. Mavi oyuncak.
Kapı kavuştuk kavuştuk.
Nasılsın mavi oyuncak?
Aa, ne diyor?
Aa, aa, aa.
Çok üzüldün mü diyor acaba?
Üzgün mü?
Ne diyorsun?
Neden üzüldün?
Bir dakika ne diyor?
Yok yok. Duygusallaştı Dila. Bizi gördükçe sevindi.
Sen mi? Sen ben merhaba ağlıyor. Çok duygusallaştı mı da?
Sevinçten ağladı galiba.
Evet galiba. Sevinçten mi?
Hayır diyor.
Hayır diyor. Ne diyeceksin?
Hayır diyor.
Ne?
Anlat tamam, ne oldu?
Anlat. Böyle.
Aşağıda.
Evet.
Ee, o ne?
Birleşmiş. Birleşmiş Milletler.
Vakumlaşmış mı? Ne olmuş?
Birleşiyoruz, dağılıyoruz.
Ne olmuş aşağıda?
Bir şey Dış ben hiçbir şey anlamıyorum. Sen anlıyor musun?
Anlamıyorum ki mavi oyuncak. Şunu düzgünce anlat.
Ay dili olsa ben diyor gel diyor benimle.
Heh, e tamam.
Ne yapalım? Sen ne diyorsun?
Götür bizi o zaman oraya.
Ne diyorsun ya?
Bir şey...
Gel diyor.
Aa, ne yapıyor?
Dış ses bir yere gidiyor.
Gidiyor. Gidelim mi biz de?
Vallahi gidiyoruz şu anda.
İyi hadi gidelim o zaman.
Hadi gel dış ses gel. Nereye gidiyoruz biz ya?
Ne bileyim ya, bir yere götürüyor bizi.
Bilmiyorum. Ah gelin diyor vallahi.
Aa, ya dur dur dur. Dila nereye gidiyorsun?
Neden? Nasıl yani, arkasından gidiyorum işte.
Ya bir tuzaksa?
Ne tuzağı dış ses, saçma mı?
Ya Doktor Westman'ın adamıysa?
Dış ses o mavi oyuncak bizim arkadaşımız, bu bir tuzak olamaz.
Dila biraz önce de ben de mavi oyuncaktım biliyorsun.
Tamam dış ses, ben gidiyorum dış ses.
Ya başka birisi o? Dila hayır gitme.
İstersen gelme. Hayır sen gelmiyorsan gelme. Ben gideceğim arkadaşımız.
Gitme Dila ya.
Ben gidiyorum ama.
İyi, tamam ben buradayım o zaman, git ya.
Tuzakmış, ne tuzağı, o benim arkadaşım. Ne oldu Maviş, ne diyorsun? Dış ses bir şey gösteriyor, gel.
Ne gösteriyor ya, ne gösteriyor?
Ne bileyim görmedim ki.
Ne gösteriyorsun mavi oyuncak?
Aa dış ses şuna bak.
Ne gösteriyormuş? Ne o?
Baksana işte pembe oyuncak minik.
Aa! Dila!
Aynı senin gibi ama küçük.
Benim gibi küçülmüş pembe oyuncak.
Aynen öyle. Aa, bana veriyor. Merak et.
Pembe oyuncak küçülmüş.
Maviş ağlama ağlama, ben onu kurtarabilirim. Dış ses değil mi, kurtarabiliriz.
Dila, ben çok üzüldüm. Hayır kurtaramayız.
Sen de üzülme. Neden kurtaramıyormuşuz?
Neden kurtaramayız biliyor musun?
Nedenmiş?
Çünkü elimizde iksir yok mavi oyuncak. Kusura bakma.
Sen öyle san. İksirin tamamını içtim mi ben sence?
Aa, senin iksirin.
İçmedim Maviş.
Dila, aa, dur bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Aynen öyle. Benim iksirimin devam. Ne? Ne söyle?
Mavi oyuncak sakın Dila'nın iksirini içme yoksa sen de küçülürsün.
Evet. Evet evet sakın öyle bir şey yapma.
Heh, pembe oyuncağın içirirse süpersin Dila.
Ben bu iksiri ona içireceğim ve geri dönüşüm olacak. Hadi dış ses, hadi ben gidiyorum.
Ah pembe oyuncak. Ne oldu?
Durun. Senin burada kalman gerekiyor. Neden biliyor musun?
Hayır mavi oyuncak niye burada kalıyormuş?
Dış ses bir şey söyleyeceğim dinliyorsan.
O düşman değil, merak etme.
Düşman değil biliyoruz. Sen düşman sanıyorsun zaten.
Evet.
Gözetmenlik yapacaksın. Doktor Bersmen gelirse diye.
Aa, tamam mavi oyuncak sen burada kal tamam mı?
Anlamıyorsun ki hiç ya. Evet sen burada kal. Çok çok seksisin.
Hı, sen benimle gel, yürü.
Yürü be. Gel.
Yürü yürü. Dila burada bir yerdeydi işte ya.
Nereye düştü bu ya? Bence de burada bir yerde var.
Aa şurada şurada buldum.
Ses çekil.
Ha, aa getir.
Tamam bak şimdi. Yarısı duruyor demiştim. Baksana pembiş pembiş.
Aa süper.
İçine bakar mısın?
Aa içeyim mi, getir.
Dış ses ya, içme bir zahmet.
Şaka yapıyorum Dila ya, ben içer miyim?
Bence de şaka olsun zaten. İçme bu saatten sonra.
Tamam şimdi sence pembe oyuncak çalışacak mı?
Şimdi deneyecek, denemek zorundayız.
Aa tamam getir tutayım.
Hadi gel, hadi gel aşağı.
Şu koca ağzına bak.
Tamam, koca ağız koca göz.
Tamam Dila bir şey söyleyeceğim, çok içirme tamam mı?
Şimdi sana söyle.
Çok büyür yoksa.
Tamam çok içirme. Az, o kadar da olmaz herhalde.
E, şaka yapıyorum, hadi iç bakalım.
Sana bunu içireceğim ve dönüşmeni umut ediyorum.
Hadi dur içir, hadi içir.
Hadi iç iç iç.
Ah, aa,
Aa!
Ah, ah, dış ses.
Aa, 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 bu da ne böyle?
Aa işte bu, işte bu.
Dila.
Başardık dış ses.
Dila biraz önce kucağıma mı aldım ben bunu?
Dış ses bunu kucağına almadın, bebeği aldın. Aa, ne yapıyorsun ya?
Ah, ne yapıyor?
Ne bir şey diyor. Bir kıkır ne ne ne?
Aa, bir şey aşkını arıyor.
Aa evet ya dış.
Mavi oyuncağı mı arıyorsun?
Mavi mi arıyorsun? Git kapının önünde git git.
Evet diyor. Tamam git kapının önünde.
Aman be, bunu mu kurtardık biz?
Bizi hiç özlememiş Dila.
Vallahi çözlememiş. Oo ne de tatlı sarılıyor.
Aa, gel biz de sarılalım.
Hadi gel sarılalım.
Hadi. Aa, tamam.
Aa, dış ses bunu da başardık o zaman.
Süperiz Dila.
Çak.
Çak.